Merhaba Mehmet abi, nasılsın?
Merhaba kaptan, merhaba kaptan, nasılsın?
Merhabalar. Ya şimdi kaptan dedin, demin 100 metrede mesafeden hocanın oğlu geliyor dedin.
Hocam onu karıştırma karışımdı.
Meslektaşız biz değil mi?
E tabii ya.
Bak sen bizim duayen kaptanımız olduğun için ben hemen bisikletten indim.
Tabii ya.
Hazır ol duruma geçtim.
Uçaktan inerler benim için ya.
<laughs> Mehmet abi, tabii yılların denizcisisin, süngercilik yaptın, turizmcilik yaptın.
Gemiden. Balık adamı yaptım 7 sene. Daldım ben, daldırdım.
Kendin.
İşin sahibiydim. Bir sürü dalgıçtan. Buradan tut, Bozcaada'sı İmralı'ya kadar. Buradan tut, Mersin'e kadar balık adam için. Gangava'nın şeye kadar. İskenderun'a kadar.
Peki kendin daldın mı hiç?
Kendim dalmam canım.
Kaç sene kendin dalgıçlık yaptın?
Ben dalgıç çoktu. Beni daldırmıyorlardı. Sıra gelmiyordu.
Peki Mehmet Kaptan, yani dalgıç teknesi işletmeciliği yaptığın yıllar ilk kaç yılına başladın bu işe?
61 yılında babam yapmış bu işi. Başladık.
Ha, babanıza yani babanız da denizci o zaman.
Babam denizci o zaman. Başlamış. Babam bunları bir sürü adam getirmiş İstanbul'dan. Şeyli, pravalı, pravalı, pravalı. Bir kızdım ben bunlara. Beyikten hepsini koşturdum. Öldürürüm siz buraya gelmeyin dedim ben. Hepsini koşturup kaldı. 2-3 sene kaldı. Onları da koşturduk. Biz para kazanacaktık. Yok. Ertesi sene ben kendim yapacağım oğlum yok dedi. Enişte bir araba yapacağız dedi. Hadi bir araba.
Enişten kim?
Zabri İmbat.
Sabri İmbat.
Bilmem sen ne bilirsin.
Biliyorum.
Yaptık bir araba. Yaptık. İyi geçtik ne? Para kazandık. Sonra ertesi sene kendi başıma yaptım ben. Kendi başıma. Hüseyin amca vardı. Hüseyin Dargan.
Evet. Darga Mehmet'in babası, çok iyi biliyorum.
Dargan'ın babası. Babası.
Arma yapardı.
O vardı bana. %25'i seviydi bana. Ondan gittik. Şeye gittik.
Peki.
Çeşme'ye falan gittik ondan. Geldik burada çalıştık. İş yaptık. Gökova'ya gittik. Geldik. Ertesi sene yine gittik. Ertesi sene ben Çeşme'de duydum. Mersin'de çok sünger çıkarmışlar. Hemen geldim. Ethem Mehmet'e bir kayık ölçüsü verdim. 10 bin lira kayık. 13 metre kayık. 10 bin liraya yaptılar bana. Tabii.
Ethem Mehmet'i de rahmetle yad edelim. Güzel bir insandı. Büyük bir ustaydı.
Üstüne yoktu ustanın ya.
Üstüne yoktu.
Tabii ya.
Şimdi Mehmet abi biraz lafını keseceğim. İlk kendin işletmeye başladığın zaman tekneyi, yani enişteyle Sabri İmbat'la değil de kendinle işlettiğin zaman o ilk ekibin dalgıçların ismini hatırlıyor musun?
Tabii, tabii.
Söyle alabilir miyiz isimleri?
Ya Göbek Hasan vardı. Öldü rahmetli. Kızı onun doktor. Milas'ta kaymakamla evlendi. Hatta benim işe de vardı o zaman. Mehmet.
Aksona Mehmet. İlk dalgıcım benden vardı, gittik beraber. Vardı dalgıçlarım çoktu ya. Gümüşlük'ten vardı kaç tane, Babacan vardı, kaç tane vardı dalgıç, her yerden vardı ya.
Bir de Deli lakaplı birisi vardı galiba.
He?
Akyarlardan mı, Gümüşlük'ten mi? Deli. Deli lakaplı birisi vardı oradan dalgıç.
Kimdi?
Bilmiyorum ismini hatırlamıyorum Gümüşlük'ten.
Gümüş'ten kim deli ya? Deli diye bir şey yok. Şeyi bıraktım. Dalgıç motorunu bıraktım. Kendim gangava yapladım. Tabii borç çok. Tel almak.
Yani o zaman sen dalgıç teknesi fazla işletmedin. Hemen belli zaman sonra gangava atladın.
Ya babamla çalıştım, Sabir'le çalıştım.
Yani gangava yaptın.
2 sene, 4 sene çalıştım.
4 sene dalgıç teknesi işlettiniz.
Dinle ben ya. 4 sene dalgıç yaptım. Dalgıç teknesini limanda bıraktım Mehmet'in önünde. Ethem Mehmet'in önünde. Engin vardı. Engin baktı şeye. Dalgıç teknesi suladım bir şeyler. Ben kendim atladım Gangava'ya. Para yok tabii.
Borç da var.
Para istedim şeyden, Ziraat Bankası'ndan para vermedi.
Ziraat Bankası'ndan.
Yandık da yandık. Para vermedi. Tabii ben kendim er zor bir şeyler yapmaya kalktık. Tel alacağım. Karaömer telin sahibi. O da Mehmet'i şey vardı rahmetli. Hacı Molla Salih Bey. Mehmet oğlum sen bunu neden vereceksin? Salih Bey dedim ben bunu dedim şeye gideceğim. Çeşme'ye gideceğim. Geleceğim dedim. Çeşme'de ne kadar sünger tutsam sen bunun eksperisin dedim. Eksper yapacaksın dedim. Ya satacağım dedim. Sana parayı vereceğim dedim ben. Verin Mehmet'e teli dedi. Merhaba. Kusura bakma. Otur bir yere.
Yok yok yok.
Anladın mı?
Ondan sonra gangavacılık başladı.
Başladım ben işe. Ha babam, ha babam, ha babam, ha babam başladım.
1965 mi 66 mı?
Başladım. Mersin'e geçtik. Mersin'de kardeşim tabii herkes kalabalık. Ben bir sünger buldum orada Mersin'de. Allah, gece bir çuval, gündüz bir çuval. Gece bir çuval, gündüz bir çuval. 3 gün gece gündüz uyumadım. 6 çuval süngeri sıraladım ben. Halil vardı cennette lan yani köyden.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Halil rahmetli oldu ya.
Rahmetli oldu o.
Neydi ya? Cennetti Halil. Neyse. Bir daldı geldi kayıktan. Ule, ule Mehmet sen kayığı yüklemişsin ya dedi. Halil bir daldı kayığa. Gitti dalıya varmadan benim kaplin dibinden kesildi. Öyle Halil dedim. Gözün çıksın ben dedim. Bana bunu mu yaptın dedim ben. Neyse ben Telle bağladım, şeyi küt kopardı. İple bağladım, küt kopardı. Nasıl naylonla bir tumba etsem diyor. Ettirdik, aldık. Aa, gide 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 bir ta nereye varmışık? Mersin nerede kalmış? Mersin'e vardık. Vardık o gün. Yok, tornacı mornacı yok orada o zaman. Yok, tornacı yok zaten. Bir kaynakçı var, ben yaparım abi onu, sen sıkılma dedi. Tornacı yaptı. İsmail abi gele koydu. Mehmet dedi.
Kalafat.
Galafat.
Büyük denizci.
Bir tane benim abim, bir tane bu ya.
Evet, bir tane.
İsmail Güvenç.
Evet.
Gele koydu. Ya Mehmet dedi. Göktepe karıya gitmiş Ali Gönül dedi. Karıya çıkarmış dedi. Nasıl çıkarıyorlar ya dedi. Ne bileyim çıkmış karıya dedi. Gece gelirken kapılmışlar şeye, traktörlerin ışığına. Hadi kayık çıkmış gibi karıya. Kaplanın Yılmaz var. O var.
Ali Gönül'ün teknesi.
Ali Gönül'ün değil esasında. Kaplan Yılmaz'la ne yaptılar onlar onu?
Tabii Dirmilli Yılmaz abi.
Ethem Mehmet.
Kaptan Yılmaz.
Ha bravo. Ha Dirmilli.
Evet.
Tamam, bravo. Ne yapacağız? Yaptık. Gittik biz. Ya ben yaptım gayı gar oldu. Allah razı olsun adamdan. Gittik Efe. Telleri bağladık. Karadaki gayı hop çektik denize. Dömen yok. Geldik Ethem Mehmet'in dömenini İsmail Galafat yapmadı. Doğru Bodrum'a geldiler onlar. Biz bir sefer daha yaptık. Ya velhasılı kelam benim bu sene işim çok güzel gitti. Geldik. Ertesi sene ben Dargan Hüseyin'e verdim. Hüseyin amcaya verdim.
Tekneyi.
Gangavi yaptı bu. Ben de makineyi çıkardım. Hem gangava hem makine. Babama tapulayacağım üstüne Ziraat Bankası'ndan para alacağım. Yok. Ha, birini geçtim ha. İlk yaptığımız sene gittik. Mişmiş kurdum ben. Şeyle alma gittim.
Anladım.
Babam oğlum dedi bunları sen yapamazsın dedi. Bir adam bul git kıyına ya dedi. İkinci güne gittim. Alçak suya bir attım yaptık. Karadan arkadan bir başladık. Bir sünger çıkardık dolu. Akşam karanlığına geldim gari ben. Birisi el sallıyor bana boyuna sallıyor. Oğlum boyuna sallıyor dönün bakayım dedim. Ziraat Bankası karşısından araba kayık bozulmuş. Yerken yok bok yok. Yüreleki de şeye
Cenab-ı Allah çıkardı senin önüne.
Karadağ.
Yani Ziraat Bankası'nın müdürü.
Allah diyor seni yolladı bana diyor. Sen yolla beni bana yolla. Ben ne yaptım onu bir bağladım. Doğru işe. Onu, o zaman orada bir tane iskele kıyıya doğru yakındı. Oraya götürdüm bıraktım kayığını. Bıraktım. Yarın bana gel bana dedi. Gitmedim ben yine. Sonra kendi geldi. Yahu sen niye gelmiyorsun? Dayın ya verdirtmedi bana parayı sana. Dayın diyor bana adam. Kimle bu? Bakalım.
Neyse gittim.
Sonra verdi parayı değil mi?
Verdi para, ne kadar istersen banka senin dedi. Ben canımı kurtarın karımla dedi. Beni kurtarın sen dedi ya dedi. Ama dedim Cenab-ı Allah ne yapıyor gördüm dedim. Deniyor insanları dedim ben.
Sana kredi vermiyorlar ama bankanın müdürünü sen orada açık denizden hanımıyla beraber getiriyorsun.
Limana götürün bağlattım.
Bunlar hep 1960'lı yıllarda geçiyor değil mi Mehmet abi? 70 değil.
60 mı olur? 64, 65.
Evet, 64-65.
65, 65, 66 belki 66.